Bir tutam ıspanağımızı güzelce ayıklayıp yıkayalım. Ispanaklarımızı ayıkladıktan sonra bir çay bardağı su ilave edelim. Üzerini kapatalım. Tavamızı ocağa alalım. 10 dakika haşlayalım. Ispanaklarımızı bu şekilde haşlayalım ve ocaktan alalım. Bir bardak bulguru kasemize alalım. Üzerine tuz, karabiber, pul biber ve kırmızı toz biberi ilave edelim. Ben baharatları biraz bol kullandım. İsteğe göre baharatlarımızı dengeleyebiliriz. Üzerine yarım su bardağı kaynamış suyu ilave edelim ve kapağımızı kapatalım. 15 dakika dinlendirelim. Bulgurumuz suyunu çekmiş. Bir adet yumurta ilave edelim ve güzelce karıştıralım. Yaklaşık 2 yemek kaşığı un ilave edelim. Karışımımıza 250 gram kıyma ilave edelim ve güzelce yoğurmaya başlayalım. Hamurumuz hazır. Bu şekilde hamurlarımızdan elimize yapışmasın diye arada parmaklarımızı suya batıralım. Hamurlarımızı böyle köfteler haline getirelim. Bu şekilde köftelerimizi böyle yuvarlayalım. Bu şekilde köftelerimizi tamamlayalım ve haşlamaya alalım. Haşlanan suyumuza bir tatlı kaşığı tuz ilave edelim. Köftelerimizi suyun içine bırakalım. Bu şekilde kaşık yardımıyla karıştıralım ama ezmeden. Zaten köftelerimiz tek tek dizdiğimiz için dağılmayacaktır. Bunları kaynara geldikten sonra 5 dakika kaynatıp köftelerimizi sudan alıp süzelim. Yaklaşık 50 gram tereyağı ve 5 yemek kaşığı zeytinyağı ilave edelim. Yağın kavrulmasını sağlayalım. Kavrulan yağımızın altını kapatalım. Bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, yarım kaşık pul biber ilave edelim. Baharatlarımızı bu şekilde köftelerimizi Tavamıza alalım. Yaklaşık 5-6 dakika orta ateşte köftelerimizi hafif kızartalım. Köftelerimiz bir yandan kızarırken biz yoğurdumuzu kaseye alalım. Yoğurdumuzun tuzunu ve sarımsağını ilave ettikten sonra haşlamış olduğumuz ıspanakları yoğurdumuza ilave edelim. Karışımımız hazır. Köftelerimizi Evet arkadaşlar, ıspanaklı köftemiz hazır. Gerçekten harika bir lezzet, nefis bir lezzet. Yapanlar için şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerle görüşmek üzere, hoşça kalın.